Arkadaşlar, hepinize selamlar. Evet, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars'tayız. Bugün arkadaşlarımın en yüksek kupalı karakterlerine dönüşeceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Bu benim yan hesabım bu arada, ana hesabım değil. Şimdi of of of, şuna bakar mısın? Sıra sıra hepsine gideceğiz. Hadi bakalım, şuna girelim. Ya bu var ya, 60 bin kupa ya. Neyse. Evet, Kenji. Kenji bende yok ki ya. Buna bakalım. Edgar. Allah belanı versin. 873 kupa. Bittik ya. Üçleme girsem. Neyse, tek hesaplaşma girelim. Şimdi şuradan başlayalım. Öküz gibi kutu alırsam birinci olabilirim. O yüzden kutu toplayacağım. Keşke bot gelseydi ya. Oha lan, Mortis çıktı. Dalsa beni öldürür. Neyse. 9. olmak istemiyorum. Biri burada pusuyor bence. Bırakıp gidemez çünkü. Neyse. Evet, 500. Şimdi bu Spike'ı atlasam beni öldürebilir. Riske girmiyor. Aha, geliyor. Gel buraya gel. Yaklaş buraya. Atlayacağım ya. Öf. Atlasam mı? Şu rampadan atlayayım. Ya da atlamayayım ya. Pussam iyi olur. Korkuyorum. Yedinci olursam bittim. Şuraya pusalım. Ya, görme. Görmedim. Girdim. Orta bizim. Aha, Colt. Yaklaş buraya. Leon öldürür bence. Öyle düşünüyorum. Colt. Colt. Colt gel. Gel gel. Bütün yük bizi. Birinci olabiliriz daha belki. 9 yüküz çünkü. Orada bir ayı var. Kaç? 2. Tamam. Canımız olsun. Ben birine atlayacağım. Mortis kaç yüksün? 0. Mortis'i atlayamam. Kaçar hemen. Oğlum ne vuruyor lan 2 saattir? Sakın o aksesuara basma. Onun çok iğrenç bir aksesuarı var çünkü. Gel hadi gel. Gel, dislike atayım da sinirlensin dersin. Gel hadi ya. Seninle uğraşacağım dayı. Hadi. Evet. Birinci olduk. Allah, birinci olduk. Geldi, çok iyi.
Can't believe I have to do this.
Şimdi üçüncüye Falif. Falif ne lan?
Bless your heart.
40 bin kupa. Bibi. Bibi bende yok. Bu yan hesap battı gitti ya. 42 karakter ve var ve Bibi burada ya.
Bat says hi.
Ana hesabım neyse. Evet. Burada
Let's play.
Bir tane var. Kit mi? Bende de kit yok ki. Kaan.
I'm sugar and spice.
Kaan yine Edgar. Ya Edgar bıktım ya. Üf. Ya tamam girelim. Eksi vallahi 10 yemek istemiyorum. Eksi 10 yiyorum çünkü 9'la da. Ben yine aynısını yapacağım. Yük kasacağım. Çok hızlı yapmam lazım. Ortaya gidelim. Gel. Yok bu 4 yük beni öldürmüş.
This is so lame.
Ah takıldı. Burada da Edgar var. Ya bütün yükleri alıyor ya. Gel atla bana atla. Hoş! Hayvan. Öküz. Ah salak. Sakın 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 sakın.
So lame.
Sakın 9. oldum sakın. Oh mis gibi. Eksi altımızda yedik.
I could do this if I wanted to.
Neyse. Kaan'ı da geçtik Style.
Feline frenzy.
Bunun Lili. Lili bende var. Allah. Lili çok düşük şükür. 11 rütbe. 212 seviye. Lan 212 kupa. Oh. Yükseltemiyorum. Bir seviyede mi kasacağım? Hop. Bu ulti mi dolduruyor etrafında dönen şey? Bir deneyebilir miyim yaklaşırsam ya? Oyuncu olursam kafayı yerim. <clears throat> O benim yüküm ya. O benim. Öküz herif. Gel. Dur. Sakın. Sakın diyorum. Sakın sakın. Bak sakın diyorum. Kestim vallahi kestim. Ya. Salak. Ya bir yerinde dur. Lan 200 kupada oynuyoruz. Ne bu kudurma ya? Bekle. Salak. Gel gel. Var ya o ineği. Gel gel. Ağla. Zırla biraz da. Oh. 7 yük oldu. Bu ikisi birbirini öldürürse ben birinci olacağım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ultim de oluyor. Ağla. Hadi kardeşim. Kolaydı. Evet. Hemen çık hızlıca. Bayağı bir kupa kastık. Saca. Saçha. Spike yok bende. Jodema. Bu ne lan?
You want salt with that?
Ya Kit yok bende. Niye sürekli olmayan karakterler? Bu benim. Edgar. <laughs> Ya. Edgar var ya Edgar.
I could do this if I wanted to.
Of. Kafayı yiyeceğim ya.
O AFK. İnşallah hareket etmez ben geldiğimde. Ve sen de gelmezsen sevinirim Edgar'cığım. Niye geliyorsun acaba? Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım diyorum. Bak arkadaş. Orada Allah belanı. Çok korktum. Of, aksesuar bas. Kit var, AFK sandım ya. Atlasam bir şey olur mu? Olur bence. Crow! Salak ya. Çok iyi oynuyorlar.
Don't touch the scarf.
Lan! Hızlı koş Edgar. Senin
So unfair.
İnşallah artı alırım. Eksi bir ya.
This is so lame.
Of. Kim dedik? Ninja. Bu da Edgar çıkarsa var ya. Bibi çıktı ya. Bu neymiş? Değişik bir adı var.
Let's go get him.
Daryl. Daryl ne ya? Hayatımda hiç oynamadım neredeyse ya. Neredesin Daryl? Daryl yoksa ben kendimi öldüreceğim. Burada Daryl. Lan çok iyi ya kostüm. Ne ara çıkarttın? Oh, maxlamışım Daryl. Maxlamadım mı? Tamam. Uzun zaman sonra Daryl oynuyor. 10 yıl geçti aradan lan. Oha ya. Ya gittim elmaslı emoji mi aldım? Salağım. Yemin ederim. Küçük salak. Vur vur. Oh, zaten bot geldi. Al bakalım. Botlar daha iyi oynuyor gerçek adamlardan. Vallahi. Aa, böyle bir şey mi gelmiş? Ben de diyorum bunlar hile mi kullanıyor? İki kere üst üste şey yapıyor. Baksanıza iki kere ulti atabiliyorum. Çok iyi. Oha, yükleri bırakıp gitmişler. Bırak lan, bırak, onlar benim ha vallahi. Oh, çok iyi. Başka kim var? Kimdeydik biz? Tomar 700 bilmem ne. Mortis geldi ya. Mortis de hayvan gibi kupa. 721 kupa. Neyse artık bittik ya. Of. Değişik değişik karakterler. En yüksek kupalı karakter şey yaptı. Bunlar bot ha. Bot gelmiş. Yeni fark ettim. Beni öldürürsen bak. Sen çık git lan, çık git. Ne? Meymus benim bu. Bu da yine var. Bakalım. Edgar. Edgar'ı var ya, Edgar'ı. Yeter ya. Of. Gel.
Edgar'dan bıktım, eksi eksi yiye yiye var ya. 500 kupaya düşeceğim ya. Ya öf. Bana niye saldırıyor herkes? Ne yapıyorsun?
Try hard.
Allah'ım, karşıya hayra çıkıyor ya. Of. Öküz gibi düştük.
Boring.
Neyse şimdi sırada Cihan. Cihan benim kardeşim. Shelly, Shelly, Shelly. 500 kupa. İyi idare ediyor. Burada Shelly kardeş var. Çık. Ya beni buluyorsun bir tek hayvan. Arkada biri var. Git ona saldır. Çık git. İkisi de beni sıkıştırmış ya. Çık ya. Eksi eksi eksi.
Let's do this.
Şimdi sonlara geldik.
I'm a cool cat.
Of of of. Bana bakma öyle Edgar. Edgar ya. Edgar.
Wow. Back on the grind.
Edgar'dan sıkıldım. Gel arkadaş olalım.
Big yikes.
Niye beni buluyorsunuz bir tek? Niye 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 niye?
Wow, you are so awesome.
Edgar çıkarsa oyunu sileceğim.
Back on the grind.
Bak. Ah, ölüyorum. Benim gıcığıma yapmışlar. Geleceği görmüşler hayvanlar.
Wow.
3 saat bana arayacağız. He, gel, gel buraya. Tamam tamam. Al. Vallahi birinci olduk. Bakalım başka kim lan?
YOLO.
Başka kim var? Bu neymiş? Değişik biri.
Oh, honey.
Edgar gelirse kafayı yerim. Tamam Shelly. Shelly ve Edgar ikisi zaten ikisinde. Of, konuşmayı unutuyorum. Yapıştıracağım var ya. Ben de. Ben bunu vurmak istiyorum. Ya öküz oğlu öküz. Çok iyi. O Edgar şimdi onun ağzını etmiştir. Neyse. Şimdi Bank en son sonunda.
You got wrecked.
Ha, Amber yok bende. Var. Amber var. Bir dakika. Yok. Bu hesapta değildi ya. Bakayım var mı? Tabii ki de yok. Ama ben bunu tabii ki de şey yapmayacağım. Bunun ikinci karakterine bakalım. Colt. Hayır. Niye böyle bir şey yaptım? Colt. Hayvan gibi kupasın. Oha lan, bir sürü kostüm var. Oo. Dur, tıklama ona ya. Üf. Gel buraya. Hangisini seçeyim? Bu tabii. Colt'ta isabet etmek çok zor ya. O yüzden sevmiyorum ama hayvan gibi 34 rütbe yapmış. Çık git ya. Bak niye beni buluyorsunuz bir tek?
Evet. Videomuz bu kadar da. Ay, bir dakika. Baksanıza. Eksi 10 yemişiz. 14.470 şu an 14.460, eksi 10 yemişiz. Evet, videomuz bu kadar da aşağıdan ayrılmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.